Oh benim koçuma benim be.
Gelin sana hadi iyi eğlenceler anneciğim.
Hadi bak sen.
He?
Hemen yardım. Ceren. Katapult.
Bay bay.
Ana! Ayaz uçuyor Ayaz. Kuş gibi uçuyor.
Uzaya gidiyor uzaya.
Kelebek oldu.
Ayaz uzaya gidiyor.
Amerika'ya gidiyor.
Evet.
Orada ne yapacaksın? Hindistan güzel değil.
Hindistan'a mı gidiyor? Ne yapacaksın Hindistan'da ya? Uzaya gitsen.
İneklerle uçarsın artık.
Abicim güçlü güçlü zıpla.
Zıpla ayaklarıyla daha yükseğe zıpla.
Aferin.
He?
Bu bizi de takılıyor ya.
Aferin koçuma. Korkma.
Oo!
Aferin.
Tamam. O bir kere oldu tamam.
Çok güzel.
Yapmayı mı da? Korkuyor musun?
Korktun mu dayım?
Bir an olunca içi gitti.
Yok yok yok. Yap yap.
Ayaz korktun mu yapsın mı?
Sen yap dediğinde abiye söyle abi yapsın sana. Tamam mı?
Ama güçlü güçlü zıplaman lazım bak.
Bir daha güçlü zıpla abi seni bir daha uçursun.
Aferin benim oğluma.
Uçuruyor abi seni.
Aferin benim bir tanecime.
Uçurdu.
Dedesinin güzeli.
Ana!
Aa süper.
Dedesinin güzeli be.
Kuş gibi uçuyor Ayaz.
Aferin sana.
O aklı çıktı
Evet.
Ee,
ama.
Minik kadar yalnız.
Ayaz kuş.
Delikanlılık yapma aklın çıktı.
Ayaz kuşmuş.
Erkekleri laf sürdürmüyor ama aklın çıktı.
Güçlü güçlü zıpla abicim.
Heh güçlü. Aferin.
Hadi Ayaz güçlü diyor. Bastır ayaklarını.
Aferin güçten dedem.
Bir daha hızlı geliyor.
Hadi bakayım.
Hızlı geliyor. Geldi.
Allah!
Oo süper.
Tabii.
Çok mu güzel?
Evet çok
Aferin dedesine.
Abi kaç kilo kadar taşıyor bu?
50.
Ha. Sınırları zorlayayım biraz dedim ama.
Ben dedim de abi korkuyordu en son aldılar.
Abi Allah korusun.
Maaşlar kesiliyordu.
Çıkartır mı böyle 50 kilo yukarıya?
Yok.
Çocuktan birazcık daha çıkıyor abi. Kendi zıplamasına bağlı.
He. Öyle şey tepe yok yani tam sıkı.
Abi
Hadi güçlü bir daha uçuyor kuş gibi uçsun.
Ayaz'cığım hadi güçlü uçuyorsun. Bir, iki, üç zıpladın.
Abo!
Oba.
Çok mu iyi? Aferin dedem.
O da o kilolarda oluyor.
Tabii zayıf kilo.
Beni zıplatamıyorlar.
Abi sen şimdi 80 var mısın?
92.
92.
Bir de buçuğu da var abi.
Maşallah abi.
Normalde 92.7 de 2 gramını sildim.
Sen şeyleri kop şeyleri koparırsın ya 90 kilo.
İşte dedim yok koparıyordum.
Zıpla aşkım güçlü zıpla.
Allah korusun.
Aferin sana paşa.
Ayaz çok güzel uçuyor. Canım çekti ya.
O bir iki tane fotoğraf alsana sen.
Hadi geliyor. Geliyor hadi. Gel.
Geliyor Ayaz'cığım hazırlan. Uçtun.
Oo.
Ova.
<laughs> Abi çok mu eğlenceli?
Bundan sonra terseme gireceğiz. Ha, ya adam planı yapıyor buradayken.
Bu Ters eve mi gireceğiz bundan sonra? Tamam.
Sen bir şunu bitir de bakarız.
Tamam. Zıpla. Ne? Oo evet çok harika zıplıyor.
Bak uç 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 uç. Aferin uçuyor benim oğlum.
Geliyor. Geliyor.
Bir daha. Bir daha.
Bir daha güçlü yap uçtun. Aferin. Aferin sana aşkım. Evet çok komik.
Çok komik.